Mutlu yıllar diyoruz, yılın ilk günü gerisini görmeden. Geçen yılda rap yaptım, hah sanki dündü ama bir yıl olmuş işte karşınızda gene ben. Bu kez aklımızda yok bir politik neden. Çok sıkıldım bu yıl hepinizden, savaşacak gücüm kalmadı. Sizin için buna hiç değmiyor zaten. Savaşımı kendim için yapmalı, çevrede var tabi bu kadar etken. Bilet alıp kaçmalı, kutla vakit varken. iki bin yirmi bire girin, girin birbirinize değil. Bir gribimiz eksik, koronanın önünde eğil. Yokuş aşağı akması için gereken eğim değil meyil. Bugünlerde geçecek, bu yıl da böyle bitecek. Yılbaşı kartı yerine tercihim e-mail. Dön şimdi arkana bak, ömründen eksilen koca bir yılı kafana tak. Eksiği fazlası, zararı veya faydası, Noel Baba'dan dileğim hepinizin yaptığı hataları tekrarlamaması. Egoları salan değil, onlara hükmeden insan zekası. Benden bu kadar gomma, yok daha fazlası. Mutlu yıllar olabilir, bilmeyiz Noel Baba bize ne getirir. Mutlu yıllar Noel Baba'da, hediyem olsun sana, selam olsun bana beni sorandan. Belki şimdi öfke doluyum, bir yandan da umutluyum. Girdim giriyorum. Mutlu yıllar Noel Baba'da, hediyem olsun sana, selam olsun bana beni sorandan. Belki şimdi öfke doluyum, bir yandan da umutluyum. Girdim giriyorum. DooWAP iki bin yirmi bir.